Kutlu Doğum Haftası'nın başlaması nedeniyle AŞÇI KÖFTECİ ve benzerleri Esnaf Odası tarafından Zağnos Paşa Camii bahçesinde pilav, ayran ve höşmerim ikramında bulunularak hayır yapıldı. Hayatta olmayan lokantacıların ruhu şad olsun diyen AŞÇI KÖFTECİ ve benzerleri Esnaf Odası Başkanı Hasan Yıldız, Kutlu Doğum Haftası'nın başlaması nedeniyle yaptıkları pilav, ayran ve höşmerim hayrına ilişkin K R T Haber'e açıklamalarda bulunarak on dokuz Nisan Salı günü Kurtdereli Spor Salonu önünde benzer bir hayır yapacaklarını da söyledi. Yıldız, böylesine önemli ve güzel günlerin halkımız arasında bir dayanışma, birlik ve beraberlik günü olmasını temenni ediyorum. Kutlu Doğum Haftası tüm Balıkesir'e ve İslam alemine mübarek olsun. Gelmiş geçmiş bütün meslektaşlarımızın ruhları şad olsun dedi.
Peygamber Efendimizin kutlu doğum haftası nedeniyle bugün e, Balıkesir Lokantacı Odası'nın değerli üyelerinin e, bir hayrı gerçekleşmektedir. E, kendilerine Karesi Televizyon aracılığıyla teşekkür ediyorum. İşlerinde bol kazançlı, hayırlı günler diliyorum. Biz e, bu geleneksel kutlu doğum haftası nedeniyle her yıl bu hayırlara destek olmaya çalışıyoruz. Üyelerimiz bu konuda e, son derece duyarlılar. E, Peygamber Efendimiz buyurmuşlardır ki hizmet alanlardan değil, hizmet edenlerden olunuz. Biz de inşallah hizmet etmeyi kendimize ahdetmişik. E, halka hizmet, hakka hizmettir diyoruz. İnşallah e, Allah-u Teala bu hayırlarımızı kabul ve makbul eyler. Bugünkü e, ikramımız takriben iki bin beş yüz kişilik falan olacak. on dokuz Nisan Salı günü e, kapalı spor salonunun önünde inşallah üç bin üç bin beş yüz kişilik bir pilav ayran ikramımız daha olacak. Tüm Balıkesirli hemşerilerimizi ve vatandaşlarımızı şimdiden oradaki e, pilav ayran hayrımıza da davet ediyoruz. Bizim e, misafirimiz olsunlar, onurlandırsınlar bizi.